Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni aldığım kitaplığı dizeceğim. Hatta eskisini şöyle göstereyim. Ders kitaplarımın kitaplığı oldu. Yeni bir tane kitaplık aldım. Hatta birazını dizdim. Onu şimdi ön kameradan göstereceğim. Çizgi roman ve manga bölümünü dizmeyi videoda yapmaya karar verdim. Şöyle göstereyim. Kitaplarım, mangalarım vesaire hepsi masanın üstünde. Hatta bazısı sığmadı. Şöyle sandalyenin bile üstüne koydum. Yeni kitaplığım şöyle, bunu göstereyim. Pek bir düzen yapmadım açıkçası. Şöyle aşağılara kitaplarımı koydum. Şöyle odaklayayım. Şurası fasikül bölümü. Şurada Mustafa abinin çizmiş olduğu bir sketch kart var. Ondan sonra bir tane fumetti var. Aşağıya dergilerimi ve şu kutuyu koydum. Bunun içinde ayraçlardır vesaireler var. Şuraya kitabımı koydum. Kitaplarımı daha doğrusu. Şöyle görüyorsunuz. Bunları videoya almadım. Sonradan hani video çekme isteği geldi. Şöyle iki tane boş büyük raf var. Şu iki büyük taraflara çizgi romanları dizmeyi düşünüyorum. Şu tarafa da mangaları dizeceğim büyük ihtimalle. Şuraya ne yapacağımı karar verdim arkadaşlar. Şuraya DC'leri dizeceğim. Alt tarafına da Marvel'ları. Şu taraflara da manga dolduracağım. İsterseniz başlayalım. DC kısmı şöyle gördüğünüz gibi bayağı uzuyor. Beni çekecek biri olmadığı için tekrardan şöyle teker teker alıp da dizeceğim. Şöyle video biraz sıkıcı olmaz umarım, olursa ileri alırız zaten. Şöyle direkt düz koymayı düşünüyorum. Pek bir şey yapmayacağım. Şöyle göstereyim. Watchmen var. Justice League'ler. Ben böyle burayı dizip size göstereyim. Ya pek böyle tam dizme videosu olmadı. Tam böyle vlog videosu olmayacak ama şöyle sizi sıkmayacak derecede tutmak istiyorum videoyu. Yani yeni kitaplığımın görüntüsü de hoş bence. Tabi Instagram'da olanlar daha önceden görmüştür, paylaştım diye hatırlıyorum yayınlarda vesaire. Gelin bu arada YouTube'da pek aktif olmasam da Instagram'da yayınlar açıyorum. Ben burayı doldurup geleceğim şimdi. DC bölümünü dizmeyi bitirdim arkadaşlar. Hatta sığmadı. Şöyle flashları yan yatırmak zorunda kaldım. Üstünde de Batman'in bir sayısı var. Onun dışında Batman lanetleri de şu şekilde sergilemeyi düşünüyorum. Zaten kitaplığın başka bir bölümüne sığmayacak ve böyle direkt DC bölümünü açtığımda güzel görünecek. Bu lanetin 3. kitabı. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bence burası güzel oldu. Onun dışında mini figürlerim vesaire de var. Hatta bir tanesi şurada dolabın üstüne koymuşum. Şöyle bir Batmobile var. Onu da buraya koyacağım. Batman'lerin arasında güzel dursun diye. Şimdi Marvel bölümüne geçeceğim. Marvel'larım da şurada arkadaşlar. Az önce göstermeyi unuttum. Bir sürü de Marvel var. Onlardan da birkaç tane videoda koyalım.
Marvel bölümünde pek Marvel'lara niye aşağıda vesaire, DC niye üstte diye sorabilirsiniz. <laughs> Aslında pek bir şey yok. DC çizgi romanları da güzel, Marvel, ama DC daha çok olduğu için onları direkt üste koyayım dedim. Bir de DC çizgi romanlarını Marvel'a göre daha çok beğeniyorum. Onun da bir katkısı bulunmakta. Şöyle göstereyim. Hatta neredeyse hepsini videoda koydum. Yani Marvel'lar fazla olmadığı için. Şu Deadpool boyut farkı yüzünden kötü duruyor. Pardon, telefon şöyle kalmıştı. Tek başıma çekince böyle oluyor. Bu videoyu mazur görün ama bak bu yedi burada. Kardeşim karıştırmış veya ben dizerken karıştırmışım. Neyse, bunu sonra halledeceğim. Şimdilik dizmeye odaklanmak istiyorum. Ben yine burayı full dizip geleyim. Marvel bölümünde dizmeyi bitirdim. Şöyle şu tarafta da bağımsızlar var. Önceden DC tarafındaydı fakat DC çok dolduğu için buraya aldım. Buraya da arkadaşlar şöyle bir mini figürüm var. Parlıyor ışıktan dolayı. Fast and Furious'ın ikinci filminin şeyi var. Paul Walker'ın kullandığı araba var. Bu arabaya gerçekten bayılıyorum. Şöyle göstereyim. Bunun Dominic Toretto'ya ait olan arabası da var. Onun resmini koymuşumdur. Onu da alacaktım da bu seri biraz pahalıydı diğer Hot Wheels'lara göre. Kutusunu açtım bu arada. Videoda göstermek isterim fakat şu anda zor oluyor. Kutusunu atmadım. Kutuda tasarım vesaire çok güzel olduğu için şöyle sergilemeyi düşünüyorum bunu da. Yani en sevdiğim Hot Wheels'lardan biri oldu bu. Diğer koleksiyonumu da başka bir videoda gösteririm. Şimdi arkadaşlar geldik mangalara ve şurada özel çizgi romanlar var. Hem özel sayı hem de benim için özel olanlar. Şöyle Batman Rosette var. Detective Comics 1000'e yapılmış bir blank. Mesart tarafından, burada da Metehan Art tarafından yapılmış bir Harley Quinn blank var ve Tufan var arkadaşlar. Bu da benim için özel bir çizgi roman. Bunları böyle video arka planlarında güzel duracak bir yere koyacağım. Yani şuraya. Her videoda değişecek tabi. Birinde Tufan olur, diğerinde Rozet olur vesaire. Burayı da ayarladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle burada Tufan var. Arkasında Rozet var. Ve videodan videoya değişir burası. Ondan sonra şimdi sıra mangalarda. Zaten ben şey ayırmıştım. Seri seri ayarlamıştım. Mesela şurada One Piece'ler var. Bunu alıp şuraya koymayı düşünüyorum. One Piece'leri. Düzgünce koyabilirsem güzel olacak. Şu dolapları artık kapatalım. Kapanık görünüşleri de böyle göstereyim. Buralara poster vesaire koymayı düşünüyorum. Güzel olur bence. Video arka planları zaten biliyorsunuz artık videolar bu şekilde oluyor. Hani mesela yüzümün göründüğü videolarda ise böyle görünecek arka plan. O yüzden şu tarafa bir özel çizgi romanlarımı koydum. Ondan sonra yine devam edelim One Piece'lerden. One Piece ve 7. sayıya kadar, sonra eşsiz beşsizler geliyor. Ondan sonra ise Berserk ve Ev Erkeğinin Yolu. Gördüğünüz gibi ilk manga kısmı bitti. Şöyle. Şimdi sırada Tokyo Ghoul'ler var.
Neredeyse 40'a yakın kitabı var. Şimdi zaten fazla yer olmadığı için şuraya koymayı düşünüyorum. Tokyo Ghoul serisi, ana serisini arka tarafa ittireceğim. Normal Tokyo Ghoul değil de R serisini koymayı planlıyorum. R serisinin tasarımı çok daha güzel göründüğü için R serisi hani görünür tarafta kalsın. Şöyle mesela. R serisinin daha hoş göründüğünü şöyle anlayacaksınızdır. Mesela görüyorsunuz hangisinin görünümü daha hoş. Bence R serisi hem sade hem böyle yenilikçi bir görünüş olduğu için en önde durması daha hoş gibime geliyor. Hepsini şimdi buraya yerleştireceğim. Çok güzel durmadı mı? Bence çok güzel durdu. Onun da üstüne arkadaşlar Death Note 13. cildi yerleştiriyorum. Bundan çıkan bir el kartı vardı. Onu da şunun üstüne koyuyordum. Onu bulacağım, buraya koyacağım. Zaten buradaydı yeri. Hatta videoda bulursam oraya koyarım. Neyse. Şimdi şunlar var. Gençlik Yolculukları benim çok sevdiğim bir seridir. Almanızı, okumanızı öneririm. Hatta geçenlerde birinci sayısına yeni baskı yapıldı. Bulamıyorsanız gerekli şeylerin sitesinden alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ben de 8. sayısına kadar var. 7'ye kadar okudum. 8'i hala okumadım. Reading Slump yaşıyorum. Yani uzun süredir okumadım. Ne kitap ne manga. Ne zaman Reading Slump'ım bitince o zaman devam ederim. Şurada da 3 sayı vaat edilmiş yok yer var. 4 ve 5'i bir ara alacaktım. Gerekli şeyler de maalesef ki tükenmişti. Bulursam artık alacağım. Onları da yerleştireyim hemen. Şöyle göstereyim. Bu taraf da çok güzel oldu. Hatta şöyle yeni görünüşüne bakın. Bence harika duruyor. Son olarak şu kapalı bölmeye şunları koyacağım. Bakalım. En arkadan direkt alalım. Ops, umarım zarar <laughs> vermiyorumdur böyle yaparak. Burada Oldboy 1-2 ve Seninle Bir İklim 1-2 var. Videonun çoğu böyle oldu çünkü kameraya bakmıyorum. Kusura bakmayın. Şimdi evet, böyle olacağını tahmin etmiştim. Burada Gantz ve 5 yapraklar var. Gantz'i öneririm fakat 5 yaprağı pek önermiyorum. Burayı da şöyle dizdim arkadaşlar. Şurada Madoka'lar var. All You Need Is Kill 1-2, 5 yaprak serisi, Gantz 1, Oldboy ve Seninle Bir İklim serileri var. Burayı da şöyle kapatıyorum. En baştan tekrardan göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurası çizgi roman bölgesi. DC çizgi romanlarının. Şöyle güzel bir diziliş yaptım. Burası One Piece ve diğer mangalardır. İşte görüyorsunuz. Şu Tokyo Ghoul bölümü özellikle güzel oldu. Şurada el kartını bulmayı çok isterim. Kardeşim artık ne yaptıysa kaybetmiş herhalde. El kartını bir sonraki videoda kesinlikle görürsünüz. Şuraya koyacağım. Şurada Gençlik Yolculukları. Şurada dediğim gibi o özel çizgi romanlar. Buradan mangalar. Bu tarafta kitaplar arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Arkada da saatimin kutusu var. Mi Band şu.
Bu arada bunun incelemesi gelsin mi? Büyük ihtimalle 500 tane kanal çekmiştir ama ben de çekmek isterim. Şurada dergilerim ve şöyle bir kutu var. Orada da Harry Potter asalarımın kutusu var. Şurası da fasikül kısmı. Kitaplık düzenleme videomuz da bu kadardı. Videoların devam etmesini istiyorsanız abone olup destek verirseniz ve videoları beğenirseniz, en önemlisi de fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.